Biri biri bana anlatsın, tüm gerçekler bana kıvransın. Sabah sabah bana boş atar yapan ne kadar güven kazanmış. İnsanlar bak tehlikeli, bunu anlamak zor değil keriz. Bana güven dediler, güvendim. Sonra ne oldu, yenildim. Evet şaşırmadık, bunu hep dinledim. Klasik hikaye bu evrenin. Bir yere kadarmış, her şey bitti. Hafıza eskileri sildi. Kirli defterim olmadı be. Saygılı iyi bir çocuktum ben, hala öyleyim, fark etmez bana. İyi bak iyi yol sen benden, ben mutlu yarınlar isterim. Ümitli gelecekler isterim. Kötülük olmasın derim. Evet biraz zor gibi, elden ne gelirse yaptım. Sıra sizde dostlar, artık yardım edin, iyilik işleyin. Zor günler bak herkes geçirir dostum. Kendine gel ve gülmeye çalış. Mutsuz hisleri ortadan ayır. Kıralım beraber engelleri, adalet olmayan sistemleri. Yeter ki gülelim kardeşçe. Sadece siyah beyaz değil, Türk Kürt ayrımı olmasın. Güçsüz kalanlar yardım bekler, yardım etmek bize bize düşer. Aklına sok, kendine sor. Mantıklı değil mi insanı koru. Sorunlarım evet benim de var. Kimse anlamaz, ayrı bir tarz. Aklın almaz emin ol bak. Herkes gitti hayatımdan. Galiba şöyle demeliydim: mikropları attım gibi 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 ya.